Merhabalar sevgili yay ve yükselen burcu yay, ay burcu yay olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili yay burcu. Bakalım bir hafta içinde on Nisan ve sonrası senin için geçerlidir. Ama hani ben bir haftaya niyet alıyorum ama sen ne zaman çekilirsen o andan itibaren de senin için geçerli olacaktır sevgili yay burcu. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırdım, aldım. İlk kart büyücü kartı sevgili yay burcu, nedir bu diyorum. Şöyle bir bakalım. İmparator, kupa ası, Allah Allah sevgili yaylar ne kadar güzel. Şöyle bir bakalım, değnek yedilisi, kılıç yedilisi. Kartlarımızın hepsini açalım arkadaşlar. Öncesinde dikkat etmen gereken konulardan e, bahsedelim ve sonrasında olasılıklar doğrultusunda pek tabii ki e, akacak olan enerjilere birlikte bakalım. Değnek ikilisi, adalet kartı, kılıç onlusu, kılıç kraliçesi. He, öyle olmaz böyle olur gibi bir durum çıktı şu an. <laughs> Hani öyle yapılmaz, hani öyle yapılmaz, böyle e, yapılır gibi bir etki var. Bir gidiş söz konusu, kılıç ikilisi, para sekizlisi, kupa dokuzlusu. Son kartı alalım ve Azize. Hatta bir tane de bonus olarak alalım arkadaşlar. E, ne gelecek başka diyelim yaylar için. Değnek kralı, para prensi. Tamam. Şimdi sevgili e, yay burcu arkadaşlar, bazılarınızın yengeçlerle alakalı bir e, iletişimi olabilir, bir ilişkisi olabilir, bir bağlantısı olabilir. Öyle de bir şey aktı nedense. Şimdi sevgili yay burcu, öncelikle dikkat etmen gereken konular, manipülasyonlara dikkat et. Yani manipülasyonlara dikkat et. Burada birileri sana karşı birazcık böyle bir ajitasyon yapabilir, seni baskılamak isteyebilir, e, maddi manevi seni kullanmak isteyebilir. Bu önümüzdeki bir haftalık süre içerisinde bazı farkındalıklar yaşayacaksın. Yani kim seni aldatmış, kim seni kırmış, kim seni manipüle etmiş, kim arkandan iş çevirmiş. Bunları böyle tek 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 fark edeceksin. Şimdi burada kılıç yedilisi bir hırsızlık söz konusu. Yani burada bunlar senin yakınların olabilir, iş çevren olabilir, iletişim halinde olduğun kişiler, yaptığın işi takip eden, gizli gizli gözetleyen birileri de olabilir. Burada bayağı seni takip eden birileri söz konusu ve senden bir şey, bir araklama durumu, hani burada şey denir ya, arakla, araklama biraz argo bir kelime. Hani senden bir şeylerin çalınması, şimdi kılıç yedilisi. Ve burada arkadaşlar diyorsun ki ben artık bunlara bir doydum. Boş laflara karnım doydu, manipülasyonlara karnım doydu. Zaten çok güçlü başlıyorsun. Yani içinde büyük güçlü bir enerji var. Ve burada hani ben şimdi aldatılmalara, kandırılmalara karşı evet dikkat et. Birileri senden bir şeyler çalmak isteyecek ama bu sadece madde boyutunda değil. Yani sadece maddi olarak değil.
Enerjinin çalınması da aynı zamanda her anlamda ve sen burada bir gitme planları yapıyorsun sevgili Yay burcu, Kılıç altılısıyla birlikte. Arkadaşlar hatta bazılarınız bak şimdi bak şimdi gitme planları yapıyorsun. Hem kariyer hayatında değişik hem genel hayatınla alakalı değişiklikler. Ee, bazılarınız belki ne bileyim ev bakıyordur gibi gibi. Hatta bazılarınız taşınma ile ilgili yeni bir mülk alma, mülk edinme ile ilgili rüyalar görüyor olabilirsiniz arkadaşlar bu dönemlerde ki. Bu dönemlerde aldığın mesajlara dikkat et, hislerine dikkat et, kalbinin sesi sana, yani kalbinin çağrısına dikkat et. Aynı zamanda yine bu bir haftalık süre içerisinde maneviyatın ek olarak artacak. Yani ekstra bir manevi, maneviyatın artacak. Yani şöyle düşün, yolda yürürken bile, bir yerlere yetişmek isterken bile Allah ile bağlantını çok daha güçlendirebilirsin mesela. Anlatabiliyor muyum? Burada maneviyatın çok daha artacak. Şimdi hırsızlıklara karşı dikkat et. Zaten burada seni manipüle etmek isteyen kim varsa bunları fark edeceksin. Bazılarınızın arkadaşlar şimdi on serisinden gidersek, kılıç onlusu evet farklı bir noktadır ama e, yine on serisine bağlayacak olursam eğer aileyle ilgili, ailede seni manipüle etmek isteyen kişiler de olabilir pek tabii ki. Burada sen bunları bir fark edeceksin. Hani böyle benden fazlasıyla medet umanlar var dediğim bir noktada bir adalet de gelecek. Yani hayatının tam merkezine bir adalet gelecek. Dediğim gibi pek çoğunuz da burada taşınma, yer değiştirme bununla alakalı bu bir haftalık süre içerisinde bir fark ediş, bir yol gösterme, yoluna nasıl ve kimle, gerek kariyer hayatın olsun, gerek e, yeni yaşama sistemin olsun hiç fark etmez. Yoluna kimlerle ve nelerle devam edeceğinle ilgili çok güzel bir e, karar alacaksın. Çünkü burada bir kararsızlık var bak. Ne yapsam, nereye gitsem, nasıl etsem, yola tek mi çıksam, onları da mı alsam, kariyer planıyla ilgili kendi işim, işime mi odaklansam, ona mı destek olsam, buna mı şunu yapsam, hangi işi yapsam, birini bıraksam, diğerini mi yapsam acaba, ne yapsam, ne etsem dediğim bir durum söz konusu. Öncelikle burada yeteneklerini kullanan arkadaşlarım, yani para sekizlisi, kupa dokuzlusu, zaten haftanın genelinde sevgili Yay burcu çok kararlı olacaksın ve çok çalışacaksın. Yani burada e, kupa ası, asıyla birlikte de burada bak diyor ki çok ağır bir süre senin için bitmiş zaten. Dilerim izleyen bütün arkadaşlarım nasiplerini yine altını çizelim. Olasılıklar doğrultusunda bireysel olarak kişilerin süreçleri pek tabii ki farklılık gösterecektir. Ama bu videoya denk geldiysen tabii ki niyetim e, senin için de geçerlidir. Burada diyor ki bak yaklaşık onlu vadelerdir. Belki bazılarınız için on yıldır da olabilir arkadaşlar. Yani burada karmik bir durum. Hani her tarafından vuruldum, her yerden vuruldum dediğim bir durum var. Artık bu durum senin için bitecek. Ve diyor ki bak bu bir haftalık süre itibariyle o kadar net kararlar alacaksın ki analitik zekan zirvede olacak. Yani böyle çizgilerin çok net olacak. Yani beni her taraftan vurdunuz, her taraftan yaraladınız, her taraftan parçaladınız ama bunun acısı da fazlasıyla çıkacak. Yani bu intikam duygusunu kariyerinde çok daha başarılı olmak, yeni plan sisteminle ilgili, kendine çizdiğin yeni hedeflerle ilgili, Çok sıkıştığın noktalarla ilgili net karar alma enerjilerine geçiyor olacaksın ve burada yine şuna bağlamak istiyorum ki o kadar çok sıkışmışsın ki hatta bazılarınız arkadaşlar bel ağrıları, kemik ağrıları, hani böyle vücudumun her tarafı ağrıyor diyen yay burcu arkadaşlarım da olabilir. Enerjisel olarak da kendini kötü hissedebilirsin ama hani çok sıkışmışsın ama burada bak bir ilahi adalet de var arkadaşlar. Yani sistem tarafından da destekleniyorsun ve yine yedili vadelerdir, onlu vadelerdir, hafta, ay olarak alabilirsiniz. Dediğim gibi bazılarınız belki yıllardır hani bir ağır bir etkinin içerisinde olmuş olabilirsiniz. Buralarla ilgili bir adalet gelecek açıkçası ve ben burada senin için yeni başlangıçlar görüyorum ve şimdi burada e, şunu söyleyecektim. Özellikle yeteneklerini kullanan arkadaşlarım, sanatla ilgili işlen yap, işler yapanlar, sanatın herhangi dalı, tek tek mesleği saymaya gerek yok arkadaşlar. Her mesleğin her zaman söylediğim gibi ara dalları da var biliyorsunuz. Yani daldır. Hani bir ağaç gibi düşünün. Temelde bir meslek var, temelde bir gövde var ve onun dalları da var değil mi? İşte sanatın herhangi bir dalı, bu bir iletişim sanatı da olabilir aynı zamanda. Her şeyden önce hayatı bir sanat olarak görmek. Yani burada kendini ortaya koyabileceğin, sahneye çıkabileceğin, sahne alabileceğin bir sürece doğru geçiş yapıyorsun açıkçası. Yine hani somut olarak da bakarsak burada yeteneklerini kullanan, kullanmaya başlayan, çünkü burada çok büyük bir coşku vardır. Diyor ki bak, paranın kapılarını açıyorsun sen. Yani burada çok güzel bir zenginlik, çok güzel bir bereket, hani böyle o kıtlık bilincinden çıkıp para sayma noktasına <laughs> geçmek, dediğim gibi dilerim izleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin noktasına geleceksin ve burada bir keyiflenmek de vardır. Yani sahne sanatları aynı şekilde ama dediğim gibi hani sanat noktasını zaten e, anlatmaya çalıştım. Burada çok güzel. Bakın bazılarınız şan dersi alabilirsiniz mesela, şan eğitimi. Müzik yapan arkadaşlarım ya da müziği yarı yolda bırakan, hani önceden işte müziğe hobim vardı ya da işte ne bileyim belki konservatuvar okudum, bıraktım, başka mesleğe geçtin, başka bir şeyler oldu gibi gibi yeniden müziğe başlayabilirsin ama dediğim gibi sanatın herhangi e, dalı diyelim. Ve burada güçlü bir figürden destek almak var arkadaşlar. Ateş gruplarından gelecek olan destek ama tarotta burç söylemek çok sağlıklı değil. Çünkü kişiler hani o e, dönemin enerjisine göre, yani toprak grubudur ama ateş etkisini yoğunlukla çalıştırıyordur. Bu yüzden hani tarotta burç çok e, sağlıklı bakılmaz açıkçası. Tabii o yine bakımın e, derecesine göre de değişkenlik gösterir. Burada güçlü kişilerden destek almak var. Bak şimdi zaten birileri seni gözetliyor sevgili Yay burcu. Yani birileri zaten seni gözüne kestirmiş ve bu kariyerinle ilgili yapacağın başlangıçlarda da aynı şekilde. Bak çok kararlı imparator. Yani imparator tutunca bırakmaz ve burada kariyerinle ilgili yapacağın yeni başlangıçlarda da sevgili Yay burcu ilerlemek var. Burası çok çok güzel ama duygusallıktan çıkıp ben bittim, ah beni yaraladınız canlarım minnoşum, hadi gelin ben sizi yine seveyim noktasından çıkıp daha çok analitik zekanı çalıştırmak ki öyle de olacak. Dediğim gibi bazılarınız taşınma, yer değiştirmeyle ilgili, ev almayla ilgili. Bakın bu tarz rüyalar görebilirsiniz arkadaşlar.
Ama ben burada şunu gördüm. Hani bir gitmek var ama arkamda kimseyi de bırakmayayım merhametinde de olmak var. Yani şöyle de düşün. Mesela işte bir işin var, e, çalışanların var. Farklı bir sektöre geçmek istiyorsun ama kimseyi de yarı yolda bırakmak istemiyorsun gibi sevgili Yay burcu. Yani burayı her iki tarafı, her iki noktayı da bağlayabilecek bir gücün potansiyelinde olacak açıkçası. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu son bir haftalık süre içerisinde bazı şeyler yaşayabilirsin. Yüzleşmeler. Hani burada seni kim yaraladıysa bunların son bir hamleleriyle karşılaşabilirsin. Ama burada zaten hani yaratıcı tarafın çok yüksek olacak, potansiyelin çok yüksek olacak, içindeki istek çok yüksek olacak, değnek kralı hislerin çok yüksek olacak. Aynı zamanda dediğim gibi maneviyatın ekstra yük-, yüksek olacak. Hani zaten arkadaşlar büyücü kartıyla başladık ya. Büyücü kartıyla başladık ya. Burada zaten hani bütün elementleri üzerinde bulundurmak, yani hani kaderin sistemi sana sunduklarını, e, çok iyi değerlendirmek ve burada senden etkilenen birileri var. E, sevgili Yay burcu, senin etkilendiğin birileri var, bir şeyler var aynı zamanda. Onun peşinden gitmek, yani o aşkla tutuştuğun bir şeylerin peşinden gitmek, hedefin peşinden gitmek var açıkçası. Ve burada zaten hani bir, e, noktaya çıkıyorsun. Şimdi diğer kartlarımızdan alalım. Kılıç onlusuna dikkat et. Yani çevrenle alakalı bazı yaralar, bazı darbeler ama bunlar sana gerçekten çok iyi. Hani böyle tokat gibi çarpacak bazı şeyler. Ama bu çok da iyi olacak. Yani senin için gerçek olan nedir, ne değildir? Bunları fark ediyor olacaksın sevgili Yay burcu. Peki bakalım ne gelecek diyelim. Maske. İki yüzlülük, sahte gülüşler, yüzünü gülüp arkandan farklı düşünülmesi. Şimdi ben burada şunu söylemek istiyorum. Bir insan seni seviyorsa, bak kim olursa olsun ben öyle değerlendiriyorum artık. Sen kendinden pay biç. Yani insan sevdiği bir şeye kıyabilir mi? Bu bir hayvanın da olabilir, arkadaşın da olabilir. Ne kadar zor durumda olursan ol. Parasız da olabilirsin, psikolojik olarak kötü durumdan da geçiyor olabilirsin. Gerçekten seviyorsan ve gerçekten iyi biriysen, akıllı biriysen, inançlı biriysen üzmezsin, kırmazsın, şiddet uygulamazsın her türlü şiddetten. Yani burada bir şeyler patlak veriyorsa demek ki senin de bir şeylere karşı yolunu çizmen gerekiyor dediği bir durum var. İkiyüzlülük, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkandan farklı düşünülmesi dedi sevgili Yay burcu. Peki arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ve mühür, kalbini bir kişiye adamak, kalbini bir kişiye adamak veya bir şeye adamak, bir işe adamak. Ve mühürlemek, hayatına daimi kalıcı şeylerin olmasını istemek dedi. Yani burada bir kalıcılık var. Bakın burada adalet ve mahkeme arkadaşlar. Gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek. İşte bahsettiğim şey buydu. Olayları tarafsız değerlendirmek dedi. Bir de melek kart. Bakın tefekkür arkadaşlar destenin altında, çok pardon şu çıkmış.
Destenin altında tefekkür, tefekkür, e, başa sarmak, olayların tekrar etmesi, kısır döngü. Yani burada bazı şeyleri, benzer olayları tekrar tekrar yaşayacaksın. İşte orada kırman gereken bir kilit varsa onu kır dedi açıkçası. Bir de melek kartı alalım bakalım. Yay burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Ve evet, kalbindeki sorunun cevabı evet dedi sevgili Yay burcu. Bakalım ve al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et, sen aldıkça evren sana daha çok verecek dedi. Bakın bu da yine bereketin açılmasıyla ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Bir de diğer destemizden alalım arkadaşlar. Buradan bir tane alalım. Yay burcu arkadaşım için gelecek olan mesaj nedir diyelim. Ve olması gerektiği gibi, her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun dedi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.